Olmaz. Selamünaleyküm.
Allah razı olsun. Dağıttım yaptım mı?
Nasılsınız, iyi misiniz? Allah razı olsun. Amin, amin. Selamünaleyküm. Hayırlı günler. Hayırlı günler.
Hacdan yetişti.
Allah razı olsun. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm.
Başkanımız, iki başkanımız da hacdan gelmişler.
Hacdan geldik ziyaret edelim dedik. Allah razı olsun.
Değerli kardeşlerim, bizim Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Zeynel Abidin Beyazgül ve Haliliye Belediye Başkanımız Mehmet Canpolat bizleri ziyaret ettiler, esas sizleri ziyaret ettiler. Allah kabul etsin diyorum. İkisi de hacdan gelmiş.
Allah kabul etsin, Allah kabul etsin. Hacdan geldi, teşekkür ediyorum. O koku geliyor. Görünmüşsen diye bu babam nereye kayboldu?
Al sana beş. Şimdi ekmek fabrikası açıyorum. Doğrudan ben fabrikadan gelecek ekmek.
Tamam, baş. Hadi.
Kaç?
Başkan full yapacak, full. Ali yardımcı ol.
Bereket koysun.
Şey yok. Estağfurullah.
Buradaki insanlarımızın duası sonucu ben hacca gittiğime inanıyorum. Buradan da sesleniyorum. Bakın, sıkıntısı olan varsa, eğer bir talebi olan varsa bu insanlarımızın gönüllerine girsin. Öyle değil mi? Evet. Ee, bu dünyadaki netice almanın yolu buradaki insanlarımızın gönlünde olmaktan geçer. Gönlünü almaktan geçer. Bunların gönülleri çok güzel. Ee, Ali Hocam, Mehmet Canpolat Başkanım, ben elimizden geldiğince gayret ediyoruz. Onlar inansınlar ki biz onların başlarında olduğumuz müddetçe babaları gibi, kardeşleri gibi elimizi uzatma, uzatacağız, uzatmaya devam edeceğiz. Bugüne kadar burayı böyle sıkıntıda bırakmadık. Yine buna devam edeceğiz. Ali Hocam'ı buranın başından Allah eksik etmesin.
Sağ ol.
O hayatını buraya böyle vakfetmiş.
Yine biz sizin evlerinize çokça geldiğimiz zaman şunu gördüm. O güzel sofralarınızda, çaylarınızda oturduk. Yani o imkansızlıklar içerisinde dahi şunu yaptınız. Ya gel bir evime bir yemek yapalım ye. Gel bir çayını iç. Bu güzellikleri hep sizlerle yaşadık. Cumartesi olduğu zaman hadi gidelim evlere diyorum. Ve evlere gelmek benim için en büyük mutluluk, en büyük dua kaynağı olmuş. Bazen yorgun geliyorum. Diyorlar başkan bu hafta çıkmasak diyorlar. Ben duaya ihtiyacım var diyorum. Bu dualar benim için çok önemli. İşte ben bu gezilerim sırasında çokça bana dua edildi. Başkan seni Allah hacca nasip etsin dedi. Ben de hacdan döndüğümde bu dua sahiplerine bir teşekkür edeyim dedim. Saygılarımı sunayım dedim. Emirleri varsa emirlerini alayım dedim. Allah hepinizin yardımcısı olsun, yar ve yardımcısı olsun. Gönlünüzde olan hayırlı işleri Allah nasip etsin. Bu anaların değeri ölçülemez. Onların hayatı çocukları için, onların hayatı yuvaları için fedakarlıklarını ben görüyorum, şahit oluyorum. Kendilerini feda etmişler adeta. Bugün gelip elinde burada gelen insan çocuğun bir kaşık sıcak yemek yesin diye burada. Biz bunların durumunu biliyoruz. Ve bizim için en önemli yerde burası olduğunu biliyoruz. Allah yar ve yardımcınız olsun.
Bizler sizler için hizmetinizde ve emrinizdeyiz. Sizlerin ailesi, sizlerin çocukları bizim çocuklarımız, bizim ailemiz. Sizlerin sofraları bizim soframız. Biz nereden geldiğimizi ve nereye gittiğimizi iyi biliyoruz. Bu nedenledir ki nasıl ki biz sizin içinizden, bağrınızdan çıktık, size hizmet için şu anda uğraş veriyorsak, bundan sonraki süreçte de her zaman olduğu gibi gerek Haliliye Belediyesi'nin sosyal yardım marketi aşevi, gerekse daha büyüğünü kuran Büyükşehir Belediye'mizin aşevi sosyal yardım marketi sizin her zaman olduğu gibi emrinizde ve hizmetinizde olacaktır.
Bugün Cuma olması münasebetiyle değerli iki belediye başkanım hacdan geldikleri gibi gelip burada yetim, fakir, fukara, gurabeyi ziyaret ettiler. Allah onlardan razı olsun. Hep ikisinin de bize yardımları var. Diğer belediye başkanlarımızın da. Ben buradaki yardım alan fakir, fukara, yetimler adına Sayın Büyükşehir Belediye Başkanıma ve Haliliye Belediye Başkanıma haclarının hacı mebrur, sa'i meşgul olsun. İnşallah çalışmalarında daha da yüksek yerlerde göreceğiz. Çalışmalarına başarılar diliyorum. Bizlere her zaman yardımcı olmuşlardır. Teşekkürlerimi sunuyorum.